Merhaba arkadaşlar. Matematiğin en kolay hali olan Best Akademi adlı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere türevle alakalı ÖSYM tadında yeni nesil böyle hani denemelerde böyle karşımıza çıktığı zaman vay be bu tam böyle değişik soru dediğimiz ve ÖSYM'nin kullanmadığı yani gelmesi kuvvetle muhtemel olan 9 tane harika soru hazırladım arkadaşlar. Hazırsanız hemen çözmeye başlayalım. Değerli arkadaşlar ilk sorumuz müthiş bir soru kalıbı. Denemelerinde çok sevdiği bir kalıp. Hemen bir okuyalım sorumuz. Ne diyor? Fx 2x küp eksi 3x kare eksi 12x artı 4 fonksiyonu ile YK doğrusu 3 farklı noktada kesiştiğine göre K'nın alacağı kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar bakın bir bakıyorum denklemimize. Denklemimiz 3. dereceden bir denklem. Yani öngörmek istiyorum. Kabaca arkadaşlar 3. dereceden bir denklem için nasıl bir fikri var? 3 tane kökü olan şu şekilde bir 3 tane kökü bakın birinci kök, ikinci öngörüyorum şu anda yorum yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben bunu köklerini şu anda bilmiyoruz yani ne olduğunu. Öngörüm şu. Diyor ki bir YK doğrusu var ve x eksi yani K doğrusu 3 farklı noktada kesiyor. Değerli arkadaşlar bakın şöyle gidiyor. Değerli arkadaşlar ben bakın şöyle çekseydim bir noktada keserdi. Aşağıdan çekseydim yine bir noktada keserdi. Tam şuradan çekseydim bakın 1, 2 noktadan keserdi. Bir de şu tepe noktası alttakiden gitseydi arkadaşlar yine bakın 2 noktada kesti. 3 noktada kesmesi için bakın burası maksimum noktası, burası da minimum değeri aldığı yer. O zaman bu arada bir yeri çektiğim zaman bakınız 1, 2, 3 değer alıyor. O zaman öngörüm şu. Bir daha yorumlayalım. Hocam öngörümüz şu. Demek ki 3 noktada kesmesi için bizim 3 tane noktamız vardı. Hocam bakın burası maksimum noktası, burası da minimum noktası. Çizeceğim doğru maksimum noktası ile minimum noktası arasında bir değer olursa 3 noktada kesiyor. O zaman biz bir fonksiyonun alabileceği en büyük ya da en küçük değer birinci türevinin köklerindeydi. Hadi o zaman onları bir bulalım. O zaman birinci türevini bir alalım. Birinci türevi ne çıkacak? 6x kare eksi 6x eksi 12. Arkadaşlar bunun köklerini bulacağım. Her tarafı 6'ya bölüyorum. Ne çıkacak bu? X kare eksi x eksi 2 eşittir 0 ise köklerini bulalım. X'e x, eksi 2'ye artı 1. Hocam tablo çizelim. Köklerin bir tanesi eksi 1, bir tanesi 2. İşaretleri serpiştirdiğimde artı, eksi, artı. Bakın arttı, maksimum azaldı, tekrar arttı. Hocam x eksi 1 noktası maksimum noktası. O zaman önce bir f eksi 1'i bulalım. Eksi 1. Eksi 1 yazarsam yerine fonksiyonda eksi 1 yazıyorum. Eksi 2, eksi 3, artı 12, artı 4. Ne olacak? 16'dan 5 çıkardım. En büyük değeri 11.
Tamam. Bir de hocam minimum değerini f2'yi bulalım. F2 ne yapacak? 2'nin küpü 8. 8 kere 2 16. 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. Eksi 24. 2 yazdığımızda artı 4. Ne oldu arkadaşlar? Şurası 4. 4 daha 8. 24'ten çıkardım. Eksi 16. O zaman arkadaşlar bakın şu en büyük değeri, bakın şu fonksiyonun en büyük değeri 11. En küçük değeri ne oldu arkadaşlar? Eksi 16. O zaman K doğrusu eksi 16 ile 11 arasında olmalı. Eğer böyle olduğu zaman 3 noktada kesiyordu. O zaman eksilerden hocam eksi 15'ten eksi 1'e kadar, 0'dan 1'den de 10'a kadar. Bakın 10 tane pozitif değerim var. 15 tane negatif değerim var. Ne yaptı? 10, 15 daha 25. Bir de sıfırımız var arada. Demek ki K'nın alacağı 26 tane değer söz konusu. Arkadaşlar çok güzel bir soru kalıbı. ÖSYM bunu kullanmamış gelebilir, aman demedi demeyin değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harika bir sorudayız. Ne demiş sorumuz? Fx eşittir x küp artı x kare artı ax artı 4 fonksiyonunun birebir ve örten olabilmesi için a hangi aralıkta olmalıdır? Arkadaşlar birebirlik testi neydi? Hocam birebirlik testi bir fonksiyonda yatay doğru testi diyorduk. Yatay, şunu şöyle bir düzeltelim. Yatay doğru testi diyorduk arkadaşlar. Atıyorum şöyle bir fonksiyon düşün. Çizdiğim x eksenine çizdiğim paralel fonksiyonu bir noktada kesiyorsa birebirdir. Yani şöyle bir şey olsaydı eğer, şöyle bir fonksiyonumuz olsaydı bu arkadaş birebir olmazdı. O zaman şöyle bir sonucu doğuruyor bu arkadaşlar. Bir fonksiyonun birebir örtün olması için bu fonksiyon ya daima artan ya da daima azalan olması gerekir. O zaman artan ve azalanlıkla birebir ve örtenin çok böyle sağlam bir ilişkisi var arkadaşlar. O zaman bir fonksiyon daima artan ya da daima azalan olabilmesi için türevinin sıfırdan büyük olması gerekirdi. Türevini alıyorum. Bakın türevini aldığımda karşıma nasıl bir denklem çıkıyor? Türevini alıyorum. 3x kare artı 2x artı a. Arkadaşlar bakın bu ikinci dereceden bir denklem oldu. Bunun daima pozitif olması için kollar yukarı doğru olmalı ve x eksenini kesmemeli. Ya da kesiyorsa da teğet olması gerekirdi. Yani delta küçük eşit 0 olmalıydı. Hadi deltasına bakalım o zaman. B kare eksi 4 a c küçük eşittir 0 ise 4 küçük eşittir 12a ise her tarafı 12'ye bölersem 4 bölü 12 küçük eşittir a, yani 1 bölü 3 küçük eşittir a diyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bakın birebir ve örten olabilmesi için o fonksiyonun daima artan ya da daima azalan olması gerekir. Bu çok önemli bir not. Buradan da soru gelmemiş. Bir yerlere kaydedin arkadaşlar. ÖSYM sever böyle teferruatları.
Evet arkadaşlar, türevin tanımıyla alakalı o kadar orijinal, o kadar güzel bir soruyla sizlerle eski gençler. İnanılmaz bir soru, lütfen dikkat ediniz. Ne diyor? Fx artı y eksi fx eksi 2y x kare çarpı y olduğuna göre f'in türevinde 3'ün değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar önce ufaktan bir hani türevin tanımı vardı. Y eşittir 0'a giderken ne diyorduk arkadaşlar biz? Fx artı y eksi fx bölü y. Bu neyin tanımıydı? Hocam y yerine 0 yazdığımda bakın fx eksi fx 0 bölü 0 belirsizliği. Y'ye göre türev alıyorum, üstün türevi. Fx artı y bölü y'nin türevi 1. Y yerine 0 yazdığımızda bu neyin türevini veriyordu bize arkadaşlar? Türevin tanımını veriyordu. Şimdi bunu buna benzetmek istiyorum. Elimizde ne var? Arkadaş elimizde şu var. Fx artı y eksi inanılmaz kaliteli, lütfen dikkat edin. X eksi y eşittir x kare çarpı y. Neyi eksik bunun? Hocam limit y'si sıfıra giderken paydadaki y'si eksik. Her tarafı y'ye bölüyorum gençler bakın. Her iki tarafı y'ye bölüyorum. Aa, hocam ne oldu bakın. Şu taraf zaten y'ler gidiyor. Sağ taraf x kare. Burası en anlamlı kısım. Arkadaşlar harika olan yer burası. Dikkat et buraya. Şu kısma dikkat. Y yerine 0 yazdığımda fx eksi fx yani 0 bölü 0 belirsizliği var. O zaman 0 bölü 0 belirsizliğine ne yapıyorduk? Üstün türevini altın türevine bölüyorduk. Aman dikkat et. Neye göre türev alıyorum? Y'ye göre. Hocam y'ye göre türev aldığına bakın şunun türevini alıyorum. Fonksiyonun türevi x artı y çarpı y'ye göre içinin türevi de 1. Eksi. Bunun ikinci kısmın türevi f'in türevinde x eksi 2y çarpı içinin türevi eksi 2 bölü y'nin türevi 1. Y de 0'a gidiyor ha. Hocam y de 0'a gidiyor. F türev x eksi eksi artı 2 tane türev x yani 3 tane f'in türevinde x eşittir x kareye eşitmiş. O zaman f'in türevinde x neye eşit oldu gençler? X kare bölü 3 oldu hocam. F'in türevinde 3'ü arıyorum ben. F'in türevinde 3. 3 yaz, 3'ün karesi 9 bölü 3'ten aradığımız doğru cevap 3 olmalıdır. Yetti mi? Tabii ki de hayır. Bu kalıp biraz zor anlaşılıyor. Hemen bununla alakalı buna benzer bir soru daha. Evet arkadaşlar, türevin tanımıyla alakalı harika bir soru daha. Diyor ki gerçel sayılar kümesine tanımlı x ve y gerçel sayıları için fx artı y eşittir fx artı 2x küp y artı x kare y artı xy olduğuna göre f'in ikinci türevinde 1'in değerini arıyoruz. Arkadaşlar dikkat, şu fx'i karşıya atıyorum. Az önce de Türevin tanımıyla alakalı bir soru çözmüştük. Fx artı y eksi fx eşittir 2x küp y artı x kare y artı xy. Hocam ne eksik burada? Limit y sıfıra giderken bölü y'si eksik. Her tarafı y'ye bölüyorum. Şurası neydi zaten? Az önce de değinmiştik. Hocam f'in türeviydi zaten bu. O zaman ne oldu hocam burası? Dikkat edin. Sağ tarafta da şu y'leri sadeleştirdiğim zaman 2x küp artı x kare artı x oldu. Bu kim? Bu birinci türevim benim. Ama benden ne istiyor? İkinci türevinde biri. Bir türev daha almam istiyor. Bir türev daha alıyorum gençler. O da ne yapacak? 6x kare artı 2x artı 1. Hangi noktada? 1 noktasında 1 yazıyorum yerine. O da ne olacak? 6 artı 2 artı 1. Ne olacak? 8, 1 daha arkadaşlar. 9. Yani aradığımız cevap Adana diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Şekildeki A noktasından harekete başlayan bir kaplumbağa oklarla gösterilen yolu kullanarak B noktasına gidecektir. Kaplumbağanın toplamda aldığı yol 16 metre olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık. Arkadaşlar şimdi yatayda aldığı yolun tamamını x diyorum. Bakın şu şekilde burası, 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 burası. Totalde x. Düşeyde aldığı y, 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 y. Buraya da y diyorum. Arkadaşlar buralar dik. Ben şunu biliyorum. X artı y eşittir 16. A ile B arasındaki uzaklık en az kaç metredir? Hocam en az dediğine göre arkadaşlar şu mesafeyi arıyorum ben. A ile B arasındaki mesafe. En büyük, en çok, en az, maksimum minimum problemi. X artı Y 16. İstediği şey Pisagor'dan x kare artı y kare. Bunu arıyorum ben gençler. Hocam ne yapmam lazım? Maksimum minimum problemlerinde istenen fonksiyonu tek değişkenli halde yaz. Birinci türevinin kökü ya maksimum ya da minimum noktası idi. Şimdi hocam ben y gördüğüm yere 16 eksi x yazsam. Y gördüğüm yere 16 eksi x yazıyorum ve karesini alıyorum. Düzenlersem 16'nın karesi 256 eksi 32x artı x kare. Hocam bir x kare de başında vardı. Düzenle bunu kök içinde 2x kare eksi 32x artı 256. Küçük bir hatırlatma. Tek denklemi yazdım. Sıra türevinde. Hocam kök u'nun türevi neydi? Daha önceki videolarımızda değinmiştim buna. İçinin türevi bölü 2 kök u eşittir 0 olmalıydı. Bunun 0 olması için kök içinin 0 olması gerekir. Kök içini 0 yapıyorum. Al türevini. 4x eksi 32 eşittir 0 ise x'im 8 olmalı. Hocam x 8 ise y de 8 olmalı. 8, 8, 8 kök 2 Pisagor'dan aradığımız cevap Edirne doğru cevabımız değerli arkadaşlar.
Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Arkadaşlar dikkat edin. Bu soruyu ÖSYM üniversite sınavında kullanmadı. Ama üniversite ÖSYM bunu her sene kullanıyor bu soru kalıbını. Nerede kullanıyor? KPSS'ye giren matematik öğretmenleri arkadaşlar her yıl böyle bir soruya muhatap oluyor. Yani üniversite sınavında bu sorudan gelme ihtimali kuvvetli ihtimal, çünkü ÖSYM bu soruyu zaten kullanıyor. Yani bizde neden kullanılmasın? Okuyalım soruyu. Bir kenarı 16 santim olan bir küpün bütün ayrıtları 1 bölü 4 santimetre bölü dakika hızla küçülüyor. Küpün ayrıt uzunluğu 4 santim olduğuna göre yüzey alanının değişimi kaç santimetre kare bölü dakika olur? Arkadaşlar türev ne demekti? Şunu çok kullanacağız bakın. Türev hocam eğim demek. Eğim demek tanjant alfa demek. Bu da neye eşit arkadaşlar? Değişim hızı. Arkadaşlar bir küpümüz var. Bakın bir küpümüz var. Bu küpün bir kenarı arkadaşlar 4'müş. Dikkat edin şimdi. Bu küpün pardon bir ayrıt 16 santim ama bunu yazalım. Onu evet ayrıtın 4 santim olduğu anda yüzey alanı tamam. Çok güzel. Arkadaşlar küpün ayrıtı 1 bölü 4 santimetre bir bakın. Bir küpün ben küpün kenarına A deseydim önce onu bir konuşalım. Arkadaşlar bir küpün bir kenarının zamana göre değişimi 1 bölü 4 santimetre bölü dakikaymış. Evet hocam alanından bahsediyor bize. Alan dediğim şey küpün bir kenarı A ise bütün kenar bir yüzü A karedir. 6 tane yüzü olduğundan alan 6 A karedir. Bize alanındaki değişim hızını istiyor. Hocam alana dA bölü dt diyorum. Türev eğim demekti. Al türevini 2A çarpı biz dA bölü dt'yi arıyoruz. dA bölü dt yani bir kenarın zamana göre değişimi. A 4 olduğunda diyor. Bu gitgide küçülüyor ya, 16 idi başlangıçtaki. Bu hocam küçüldü küçüldü küçüldü. 4 olduğunda yani A 4 olduğunda 12 çarpı 4 çarpı dA bölü dt. Hocam dA bölü dt zamana göre değişim hocam 1 bölü 4'tü. 4'ler gitti. Cevabımız 12. Ama küçüldüğünden dolayı arkadaşlar bu eksi olarak ifade edilir. Eksi 12 santimetre kare bölü dakika diyoruz değerli arkadaşlar. Gelebilir. Lütfen buna bir nokta koyun. Çok kıymetli bir yer. Uf arkadaşlar Şampiyonlar Ligi ya. Harika bir sorudayız. Yukarıdaki y fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Okey. F fonksiyonunun maksimum noktaları arasındaki uzaklık 13 birimdir. Ve iki tane AB BC 8'e eşit olduğuna göre FA eksi FC. Arkadaşlar şimdi bu türev olduğuna göre türevin tablosunu bir çizelim. Neresi maksimum, neresi minimum? Türevin kökleri A, B, C. C'den büyüklerde x ekseninin altında olduğu için eksi, artı, eksi, artı. Arttı, Azaldı, arttı, azaldı. Burada bir maksimum noktası. Yani x eşittir A maksimum ve x eşittir C de maksimum noktasıdır. O zaman ben maksimum noktaları hocam A'ya FA diyorum. Bir de C'ye FC diyoruz. Maksimum noktalarının koordinatları, yerel maksimumlar. Hocam iki tane AB 8 eşitse mutlak değer A eksi B eşittir 4 birim. Mutlak değer B eksi C de 8 birimmiş. O zaman hocam ben şöyle desem. Ben A'ya K desem B aradaki fark 4 olacaksa B 4 büyük olacak. K artı 4. Hocam B eksi C 8 olduğuna göre bura K artı 4 ise bu da bundan 8 fazla olacak. K artı 12 diyorum. Şimdi aradığımız şey 2, bak noktaları arasındaki uzaklık 13 birimmiş. İki nokta arasındaki uzaklık 13 birimmiş. İki nokta arasındaki uzaklığı nasıl buluyorduk biz? Aa, duyar gibiyim. Hocam x1 eksi x2'nin farkı yani C eksi A'nın karesi artı FC eksi FA'nın karesi eşittir 13 imiş. Vay vay vay. Hocam C eksi A. Hocam C K artı 12 idi. A'mız da K idi. Aradaki fark K artı 12'den K'yı çıkar 12. 12'nin karesi. Artı bunu arıyorum ben bakın. FC eksi FA'nın karesini arıyorum. Eşittir. 13 olduğundan direkt karesini arasam 13'ün karesi. Hocam 5, 12, 13 üçgeninden burası da 5'in karesi olması gerekir. O zaman FC eksi FA'da burada ne çıkar arkadaşlar? 5 olarak çıkacaktır değerli dostlar. Arkadaşlar çok kaliteli sorular. Dikkat edin. Gelecek böyle sorular. Evet arkadaşlar polinomda da türevde de çokça karşımıza çıkan enfes bir sorudayız. Gerçek katsayılı 3. dereceden ve baş katsayısı 2 olan bir Px polinomu için P1 artı 6, P2 artı 3'e, o da P3'e, o da 9'a eşitmiş. O zaman P1 artı 6 9 sa demek ki P1'imiz ne çıkacak arkadaşlar? 3. P2 artı 3 9 sa P2 ne çıkacak buradan arkadaşlar? P2'miz de 9'dan 3 çıkardım 6. P3 ne çıkacak dostlar? P3 de buradan 9 olarak çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar, şimdi hepsi 0 olsaydı, baş katsayısı 3 olan bir polinomumuz var. Hepsi 3 olsaydı, yani hepsi 0 olsaydı pardon, içinde bir x eksi 1 çarpanı, P2 0 olsaydı içinde bir x eksi 2 çarpanı, bir de x eksi 3 çarpanı olacaktı. Ama hepsi 0 değil. Hepsi hatta P1 yazınca 3'e gitmiş, 2 yazınca 6'ya gitmiş, 3 yazınca 3, yani içindekinin 3 katına götürmüş. Buralar 1 yazınca 0 oldu. O zaman buraya artı 3x ekliyorum. 1 yaz. Bakın burası 0 oldu. 3 kere 1 3. 2 yaz 0 oldu 6. 3 yaz 0 oldu 9. Bu bizim Px'imiz.
Şimdi bunun türevini al diyor. Hadi alalım o zaman. P'nin türevi. Hocam şimdi dikkat edin. 2'deki türevini alıyorum. 2 yazınca burası 0 oluyordu. Bakın bunu nasıl alırım şimdi dikkat. Şu kısmı arkadaşlar biz bunu şuranın şu kısmın türeviyle alakalı bir şey anlatmak istiyorum. Daha önceki videolarımızda demiştik. Bunun türevini nasıl alıyorduk? 0 yapanın videomuzda vardı bu. 0 yapanın türevi çarpı diğerleri. Diğerleri. 0 yapan yani 2'deki türevini arıyordum ya. 2 burayı 0 yapıyor. Bunun türevi 1 çarpı diğerleri. Yani 3 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 3 artı buranın türevi ne arkadaşım? 3. Hocam 2'deydi. 2 yazıyorum yerine. 3 çarpı 2'den 1 çıktı 1. 2'den 3 çıktı. Eksi 1 artı 3. Pardon bakın baş katsayısı 2'ymiş arkadaşlar. Ben 3 yazdım burayı. Ama şuraları 2 diye düzeltelim. Bir anda gözümde kaçıyordu az daha. 2 çarpı eksi 1. Eksi 2 artı 3 eşittir 1. Baş katsayısı ama şuradaki 3'e gözüm kaydı. Dikkat edin baş katsayısı 2 olacaktı. Eksi 2 3 daha cevabımız 1'dir diyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım bir sonraki soruyu beğenecek misiniz? Üf, harika ya. Fx x küp eksi 2x kare artı mx artı 4 fonksiyonunun 0-2 aralığında ekstremum noktası olduğu biliniyorsa m'in alacağı kaç farklı değer vardır? Hocam ekstremum ne demekti? Ekstremum birinci türevinin kökü demekti hocam. Tek katlı kökü olmalıydı. Türev köküydü bu. Tamam hocam önce bir türevini alalım. Yani türevini aldığımızda 3x kare eksi 4x artı m. Şimdi bunun 0-2 aralığında bir kökü olduğunu biliyorum ben. Arkadaşlar bakın bu şu demektir. Şöyle düşünün. 0'la şöyle yapalım. 0'la 0 burada, 2 de burada. Arkadaşlar bu fonksiyon şöyle bir şey olmalı ki yani f2 ile f0'ın çarpımı zıt işaretli olmalı. Çünkü hocam ikisi de biri negatiften diğer pozitife doğru geçmeli ki x ekseni bir noktada kessin. Burada bir noktada kökünün olması demek yani ekstrem türevinde f0 ile f2'nin çarpımının sıfırdan küçük olması gerekir demektir. O zaman f0 ne yapacak? F0 m olacak. F2 ne olacak? 2'nin karesi 4, 4 kere 3 12 eksi 4 kere 2 8 artı m küçüktür 0. Düzenleyeyim bunu. M çarpı 4 artı m küçüktür 0. Kök tablo eksi 4 0 kökleri yapıyorum. M işaretimiz artı eksi artı. Hocam dikkat edin. Neyi arıyorum ben burada? M'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyoruz. Hocam m'in alacağı değer sıfırdan küçük olduğu yerleri arıyorum. Eksi 4'ten 0 aralığında olmalıdır diyoruz. Bu arada kim var? Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 3 tane alacağı değer söz konusudur. Değerli arkadaşlar türevle alakalı harika 9 tane soru çözdük.
İnşallah bir sonraki videomuzda daha değişik içeriklerle sizle birlikte olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalımıza desteklerde bulunmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere gençler.